Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Umut.
Ben Esra.
Kadınlarla halı saha serimize tekrardan başladık. Ara vermiştik biliyorsunuz ki. Kadromuz nasıl? Nasıl bir maç olacak? Nasıl bir maç bizleri bekliyor? Ondan avradım.
<laughs> Mesela yani.
Güzel bir şey oldu. <laughs> Mesela yani.
<laughs> Buna göre.
Arkadaşlar geri dönmemizin şerefine videoya like atmayı unutmayın. Kanalda abone olun. Biz daha fazla uzatmadan başlayalım.
Evet, bir de ben değişmiş miyim? Bunu yorumlara yazar mısınız? Çünkü bayağı bir videomuz var ya, ilk ve son halim gibi.
Nasıl bir değişim bekliyorsun?
Onu koysana ilk videodaki halimi ve son.
Nesibe Hanım'ın müthiş değişimi.
Allah uğraşma.
<laughs> Ya onunla uğraşın ya, öyle bir şey istiyorum.
<laughs> Gerçekten uğraşma.
Bak takımın oluyorsa Allah çarpsın ağlarım ha. Ben sana söyleyeyim, gelmem bir daha.
Nece konuştu anlayamadım. <laughs> Bundan da harf alabilir miyim? <laughs>
Değil mi?
Seni oğlum çok seviyormuş. Ben tanımıyordum.
Vallahi.
Anne dedi ben tanıyorum ya futbol. Sonra videolarını açtı izledim. Öyle tanıdım seni vallahi. Yalan yok.
Çok sağ ol abla.
Sizden bir maç yorumu alalım.
Maç yorumu harika geçecek. Yani hatta böyle direkt Türkiye'ye geldim. Benim olduğum takım kazanacak. Açık ve net.
Başka takım hakkında ne düşünüyorsun?
Bir numaralar ne diyeyim yani. Hepsi birbirinden güzel. Suyum düşüyor bu arada. <laughs> Harikalar, hepsi birbirinden güzel. Sen de burada harikasın. Küpene bayıldım.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. <laughs>
Hepinizle oynayacağım için çok mutluyum.
Ben de.
Çok eskiden çok iyi futbol oynuyordum ben kendim. Şu an nasılım bilemiyorum. Hiç sorun yok. Ama kale, kale gol atma imkanına çok sahibim.
Mevkin ne abla? Siz aranızda ayarlayın isterseniz, ben size karışmış gibi olmuyor. Herkes istediği mevkiye geçsin, ona göre maç yapalım.
Ama öyle olunca herkes neredeyse bence
Zaten rakibimiz çok kötü, büyük ihtimalle yeneriz.
Ben oradaki abi.
orada olalım.
Sen öyle düşünme. Esra var, Hicran var.
İlk başta Hicran, Hicran. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ya onlar beş para etmez ya.
Beşiktaş formalı kız çok sert.
Daha önce çok kez yendim.
Herkes
Şu anda biz ikimiz defans olalım. Siz Aynen.
siz ikiniz bence
Biriniz orta saha olsun.
Tamam, ben de orta saha olurum. Sen de ileride oynarsın abla, sen de kafana göre takıl.
Duruma göre sonra şey yaparız.
Sen de, <laughs> sen de kalecisin.
ama burayı çok iyi tutmamız lazım. Güveniyorum, biz yeneceğiz bugün.
Biz paslaşalım, gerisi mühim değil.
Aynen.
Onların senkronlarına bakın, bir de bize bakın ya.
Sekron?
Senkron, senkronizasyon, kombinasyon.
Ha tamam.
Aşko kuşkoları buraya almışız. Sinan takımından geldi.
Daha Türkçe bile anlamıyoruz.
Allah çarpsın çıkardım.
Esra diyor ki ben Esra'ya güveniyorum. Çok yanlış bir cümle kurdu bence. <laughs>
Siz birazcık kalabalık gibisiniz ama.
Onlar bir kişi fazla, ben iki kişilik oynayacağım ya.
Bir kişi bir kişi.
<laughs> Sakin. Geldim. Oha süpersin be abla. Abla geldim.
Ya burası sana.
Gel.
Beşlik attım, çektin mi?
Sakin abla, geldim bir daha. Süpersin be. Oy. <laughs> Of of. Bravo be.
Ama çok niye koşmadın be?
Ay.
Ah be! Tuğba abla çok iyi geldik be. Set yap. Arkadaşlar. Sakin, sakin. Sakin. Hey hey. Ah be Tuğba abla.
Oğlum ya. Bu nereden çıktı?
Avut.
Yer mi? Hayır senden.
Senden be.
Senden.
Benden nasıl nasıl buraya gidecek?
Bunu izleyelim.
Bara gidelim.
Bunu izle. Tamam kale.
Gerek yok, ondan çıktı.
Tamam kale bunu izle ama.
Tamam. Gol mü?
Tuğba Hanım yorumlarınızı alalım. Canlı yayın mı var şu an?
Evet top geldi. Evet gösterelim. Arkadaşlar gol yedi orada. Diyorum onlara çıkın gelin Üsküdar'dayız dedi. Gol yediler gol. Nasıl vurdu?
Kaç kişi var şu an?
Şu an on ikideyiz. Bir ara yirmiye çıktık ama. Daha çok beğeni.
Oo, burada izdiham çıkar yirmi kişi gelirse var ya.
Gel git. Gitsene gitsene. Lan oğlum bak.
Bravo.
Hadi Esra arkandayım. Hiç korkmayın değil Esra. Değilim Esra.
Ben de.
İşte bu ya işte.
Hayır ya. Tuğba abla bitir. Ah. Başka bir dünyada. <laughs> Vallahi başka bir dünyada.
on iki kişi varmış canlı.
<laughs>
Diyor ki bir ara yirmiye çıktı.
Çok iyi be kale.
Direkt mi? Çok iyi Tuğba abla, Tuğba abla sakin pasla. Tuğba abla sen de. Bravo be Tuğba abla. Sakin Ezgi. Ezgi sakin. Bir daha Ezgi. Çok iyi. Çıkar abla. Ah be. Hayır ya. <laughs> Şovcu.
Geri zekalı kız benden.
<laughs> Gel. Çok iyi be. <laughs> Sana bir şey değil mi? Kırmızının çok üstünde bir de hakem olacaksın ha.
Evet evet hiç yani.
Bir de hakem olacaksın.
Oğlum Umut daha bunları geçiyor. Nasıl?
Ya. Ya. Bravo. İyiyim iyiyim, çok iyiyim. Ben de. Ben de ben de ben de. Bir daha. Tuğba abla geldim. Tuğba abla kaçtım. Bravo Tuğba abla. Kaç kaç. Ben de. Hayır. Çok iyisin be Ezgi. Ezgi ne yapıyor? Bravo. Buradayım, geldim. Sakin. Tuğba abla, Tuğba abla, Tuğba abla.
Hadi atmadan gelme.
Kale.
Dış. Bitir. Iy. <laughs> Şey, keseceğim burayı, tamam mı? Allah. <laughs> Defanstan koşuyorum. Ezgi. El, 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 el. Açık, açık böyle. Böyle vallahi böyle yaptın. Kanka Allah çarpsın böyle. Böyle değildi ki, böyleydi. Hakem olacak bir de Allah'ım.
Böyle ama hani bir şey yoktu ama ediyorsan. Ve pozisyonla alakası yok, yürüyor. Pozisyonla alakası yok.
O ne demek?
Kaydı mı var?
Yani sahanın futbolcu değil mi? Lan kullanacağız zaten. Kullanacağız böyle büyüklük.
Bunu yazın. Bunu abi.
Büyüklük. Hayır, büyüklük yapmış gibi sergilemene gerek yok. Biz zaten kullanacağız.
Hayır.
Topu atar mısın? Sağ uzak köşe. Aslan.
Bayağı sağ.
<laughs> Aslan.
Çok az.
Oğlum ne oluyor lan? Tuba abla orta, ortaya gör. Çok. Aa! <laughs> Allah'ım.
Şimdi ileride golünüz olacaktı ama.
İlkin gün olmaz.
<laughs> Neyse.
Ne yapıyorsun? <laughs> O köşeyle bir problemi var. Sen buradan gol at, izleyiciler de video like atmasın.
Tamam, o ters çekiyor. Buradan çekmiş.
Sen gol atarsan izleyiciler video like atmayacak. Gol olmaz her türlü like atacaklar. Tüh ya, nasıl kaçar? <laughs> Şu süpersin abla.
Bak ya.
Birini. Bak iyi. <laughs> İbneye bak.
Ben ter atmaya geldim ya. Kız erkek eşittir.
Çak çak çak. İşte bak gördün işte işte. Profession.
Geldim. Abla. Aa! Sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi ataktı ya.
İşte bu ya, işte bu ya.
Abla ile <laughs> at artık daha.
Senle ayakkabılarımız aynı bak.
Pişti olduk ya, ben çıkartıyorum hemen.
Çok köşeden atıyorsunuz bana, imkansız.
Sen de haklısın. Hey! Geldim. Kaleye kadar gidelim mi senle? Bence gideriz, ikimiz de tekneyiz. Gel. O topuk.
Abi çok var oynuyor Seda ya.
Al. Sakin abla, sakin. Aa, geçmedi ya. Hop. Geldim Ezgi. Ezgi sakinsin, sakin. Süper. Abla orta. Abla git at be. Bravo, süpersin be abla. Hey.
Gerçekten
<laughs>
Biraz da deneyelim. Oynayalım o zaman. Tamam desten oyna o zaman Ezgi. Desten oyna. Bu çok kötüydü.
Evet ya ben.
Şey ya.
Bravo geldi. Sağ sağ sağ. Abla bitir be. Oo geldi. <laughs> Attı. Neydi cümlen?
Tamam yeter bu kadar. İlk golümü attım, şimdi görüşürüz.
Ha şimdi artık ben abi şey dedim. Videonun iki dakika falan var.
Bir şey yok, bir şey yok.
Oo!
İşte bu.
Maçı maçı değerlendirin.
Aa işte daha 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 değerlendirelim işte biz yendik.
<laughs>
Yendik. Lay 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 lay. Yaşasın.
Begüm telefonum nerede?
Maç sonu bir yorum alalım sizden.
E, golüm nasıl diyorum.
Bir tane golüm var.
Ama çok da şutum vardı.
Oo bayağı şutum var.
Güzel şut çektim.
Bayağı kaçtı.
Kale biraz büyük olsaydı ama kale büyük büyük bir kaleye alışmışım. Kale daha büyük olsaydı hepsi gol olurdu. Çünkü tutamadılar fark ettiysen bilmiyorum fark ettin mi? Ama çok da top kurtardım yani. Değil mi?
Evet, evet aynen. <laughs> Ben, ben de aynı. Esra Hanım sizden yorum alalım.
Evet. Az önce de söylediğim gibi ben berbattım. Herkes çok iyiydi.
Yok berbat değil de bayağı kötüydün.
Kötü.
<laughs>
Ay şey değil mi? Gerçi daha kötü berbat olmak da.
Yok ya yedin.
<laughs> Erikli reklam, reklam değilmiş.
Böyle bakın.
Bu, bu mağlubiyeti neye bağlıyorsun? Üstündeki Fener forması için diyorlar ama.
Ya saçma.
<laughs>
<laughs> Biz alışkınız mağlubiyete.
Önemli olan şerefli galibiyetler mi?
Aynen, çok iyi oynadık. Çok iyi mücadele ettik.
Çok iyisin abla.
Bence biz kazandık.
Evet abla haklısın. Sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Beni çok yordun ama <laughs> çok yordun, çok
Ben <laughs> çok da bir şey yapmadım ama.
Ya daha ne diyeyim arkadaşlar, çok güzeldi. Çok eğlendim. Uzun bir aradan sonra yeniden geldim. Ama şu an herhalde bacağım sakatlandı.
Bir sene sonra falan geldin abla bu arada.
Bir sene yakın ol. Ha, en fazla dört ay ya.
Daha fazla. Ya bir sene olmuş olabilir. Uzun bir aradan sonra gelişin güzeldi.
Aa,
Tavsiye müsaade et.
gerçekten başarılı.
Biraz bir şeyler alalım.
Abla video ay maç nasıldı?
Çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Hava çok sıcak.
Evet.
Ona rağmen güzel bir maç geçirdik yani.
Evet, atmadığım paslar da güzeldi.
Kameralı <laughs> şey vuramadım, serbest vuruş.
<laughs> Evet, bu ilk defa katıldın aramıza Eda.
Ama yine de eğlendik. Birazcık koşamadım. Çok yoruldum. Kemiklerim ağrıyor. İlk maçım olduğu için. Ama diğer aynen diğer maçlarda daha iyi olacağımı düşünüyorum.
M R çekindik.
Evet. Maçın amputesi Begüm. Begüm'e kocaman alkış.
Ee, beş tane golüm var.
Pro- Protez ayaklı Begüm.
Evet, beş tane golüm var. Altısı kendi kaleme. <laughs> Müthiş bir şeydi. Çok zevk aldım. Üçünü ellerimle attım. Üçünü bacaklarımla attım. Bacağımla.
Ben buradan öğrencilerime selam göndermek istiyorum.
Gidiyorum. Ne öğrencilerine?
Beni, beni izliyorlarmış futbol okulu öğrencileri.
Öğrencileri.
Ben de bir yorum yapmak istiyorum.
Evet, kameraman olarak.
Maç güzel de zorlandım sadece. Ceylan, Ceylan Hanım'ın e, arkada çığlıklarında bir korktum, bir şey oldum ama.
Yayın yayında yükselmiş.
<laughs> Canlı yayın yapıyordu.
<laughs> Yayın yapıyormuş arkada.
E, bir yirmi kişiyi gördük herhalde.
Abla kaç kişi izledi?
Canlı yayın. yirmi kişi.
Yayını nasıl geçti?
Çok güzeldi ama şu uzakta kal.
O benim yayınımda. Bir dakika, benim yayınımı sahiplenme abla. <laughs> Benim hesabımda kenara
Çok geldim gittim canlı yayına, kendimi gösterdim de hep gittiler. Beni görünce kaçtılar.
Arada mo- moderatörlük yaptı canlı yayına. Sonradan katıldım.
Ay beni görünce kaçtılar. <laughs> Dediler bu ne var Allah'ım.
<laughs>
Futbola yüz kere. O güzeldi yani.
Ama zevkliydi, doğru. Ben de çok zevk aldım.
Çok çok zevkliydi ama.
Bir daha e, K D V dahil her şeyle gelmek isterim bir dahakine. Yine. Bu arada e, Çıkın çıkın gelin.
Siz de gelin, siz de gelin.
<laughs> Herkesi seviyoruz. Şeyimiz abi. <laughs> Sana da buradan yine geçen video gibi. Mücahit size selam yollama.
Rahat, rahat kovuldu.
Rahat kaldı Ahmet. Başımız sağ olsun <laughs> zaten. Konya treninde kaza geçirdi, şaka bir yana. Allah hepimizin başı sağ olsun gerçekten. Eee...
<laughs> Daha fazla konuşamayacağım.
Beni bu halde görmeni istemiyorum. <laughs> Vallahi çok zevkliydi, bir daha yapalım. Ben şey yapayım mı? E, abone olup like.
Evet evet.
Tamam. Arkadaşlar bir daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp aşağıda kırmızı tuşa basmayı unutmayın. Kapattım mı orada? Kapat diyecektim, şöyle yapacağım.
Yani <laughs> utandım ya bir tık.
Bir dakika, bir daha gel.
Kanka senin adına utandım da bir tık.
Kanka bir daha çekiyor mu şu an?
Çekiyorum.
Tamam. Hepinize görüşmek üzere. Ben hoşça kalacağım. Duracağım.
Evet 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 evet.
Hoşça kalın.
Hadi giyin.